Şimdi de sağlık sektöründe öncü ve lider bir isim olan Sayın Fatma Boyraz'ın misafiri oluyoruz. Merhabalar Fatma Hanım. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Fatma Boyraz. Uzun yıllar hastane sektöründe, sağlık sektöründe yöneticilik ve insan kaynakları bölümlerinde çalıştım. Daha sonrasında Reiki ile tanışma sürecim oldu. Gerekli eğitimleri aldıktan sonra da Reiki Master Teacher'lık ve şu anda biyoenerji uzmanlığı yapıyorum.
İlk olarak biyoenerji nedir?
Biyoenerji doğada bulunan yaşam enerjisi, şifa enerjisi olarak geçiyor. Bu şifa enerjisini gerekli eğitimleri alan kişiler kanallık yoluyla ihtiyacı olan insanlara aktarım yapıyor. Bu sayede de yarar sağlanmış oluyor. Biyoenerjinin çalışma alanı çok geniş. Ruhsal, fiziksel birçok hastalıkta şifa sağlanıyor. 1970'li yıllarda Dünya Sağlık Örgütü artık biyoenerji sistemini kabul edip gerçekten insanların bu enerji sistemiyle şifalandıklarını görmüşler ve kabul etmişler. Bizim ülkemizde, Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı 2014 yılında böyle bir enerji sistemi var, evet insanlar bunu kullanıyor olarak kabul edilmiş. Biz de bunu tabii ki daha çok tanıtmaya çalışıyoruz. Seans süreleri kişiden kişiye değişiyor. Bazen ilk seansta tepki verebiliyor. Kişinin rahatsızlığına göre de değişiyor aslında. Yapısına göre o yaşamış olduğu sıkıntı, blokajlı bölgesi, işte o hastalık kodu kişinin durumuna göre değişiyor. Yani o ağırlık seviyesine göre diyeyim. Bazen bir seansta, bazen 5 seansta, bazen 7, bazen 12 seans, 20 seanslara kadar çıkabiliyor. Tamamen kişinin rahatsızlığıyla alakalı bir durum.
Bize biraz da Reiki'den bahseder misiniz?
Reiki'de Doktor Mikao Usui'nin geliştirmiş olduğu bir enerji sistemi. Reiki'de el verme işlemiyle Doktor Mikao Usui'den günümüze kadar gelmiş, bu şekilde de devam ediyor. Bu da yine kişinin rahatsızlığına göre kanallık olan kişiler aracılığıyla kişiye aktarımı oluyor enerjinin ve şifalanma süreçleri başlıyor. Reiki de genel olarak da şifalandırabildiği gibi mesela kişi bize bahsetti rahatsızlığından, işte benim kalp rahatsızlığım var dedi mesela, atıyorum. Sırf ona yönelik de gönderebiliyoruz enerjiyi. Yani alanı daraltabiliyoruz, geniş de çalışılabiliyor. Mesela Amerika'da Reiki Room odaları kurulmuş. Yani Amerika'da belirli hastanelerde Reiki uygulayıcılarının bulunduğu Reiki Room odaları mevcut. Kişiler o hastaneye geldiğinde, ameliyat olduklarında, postoplarında, ameliyat sonralarında gelip orada Reiki uzmanlarından, Reiki enerji şifasından da faydalanmaktalar.